Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir kutu açılış videosuna beraberiz.
Beraberiz.
Bugün annemi aldığımız Oral-B Smart 5000N serisini açmakta bulunuyoruz.
Oral-B Smart 5 5000N serisi. Şimdi önce bir şey yapalım. Benim diş fırçamla senin diş fırçan gelmişti daha önce.
Evet.
Şimdi sen bir deneyimlerini bir anlat bakalım. Sen diş fırçanı yaklaşık bir haftadır kullanıyorsun.
Evet.
Nasıl? Yani hissiyatını anlat bakalım.
Bayağı iyi.
Nasıl yapıyorsun mesela?
Bayağı iyi. Bir kere dişime çok bastırdığımda yandı ve yani ışık yandı ve bir an basıncı azaldı yani.
He, devri düştü. Devri.
Dönmesi devre düştü.
Tamam. Peki normal diş fırçalamakla böyle şarjlı diş makinesiyle fırçalamak arasında farkı nasıl?
Bayağı bir fark var. Dağlar kadar fark var. Birincisi ben normal diş fırçasıyla dişimi fırçaladığımda böyle bir beyazlık çıkmıyordu ortaya.
Öyle mi?
Fırçaladığımda senin gibi beyaz oldu.
Peki bir de önde senin iki tane dişin yok, göster. Şimdi normal diş fırçasıyla fırçalayamıyordu son dönemde.
Evet.
Diş etine zarar verme korkusuyla. Fakat şimdi şarjlı diş fırçasıyla günde kaç kere fırçalıyorsun?
İki kere akşam ve sabah.
Ve herhangi bir diş eti kanaması falan yaşadın mı?
Yani şu an yaşamadım.
Hiçbir şey yaşamadım. Evet. Bu da böyle hızlı bir deneyimimiz olsun sizlerle beraber. Şimdi ufak ufak isterseniz kutumuzu açalım ama açmadan önce her zamanki gibi önce kutumuzu şöyle bir gösterelim. Smart 5 5000N. Şu yan tarafında özellikleri yazıyor. Birazdan okuyacağım size onun detaylarını.
Baba sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki babacığım.
Peki sen memnun musun diş fırçandan?
Evet, ben de Genius 10.000 almıştım. Dragonfly Special Edition'ını. Ben de bir haftadır kullanıyorum. Ben inanılmaz memnunum. Özellikle manuel diş fırçasıyla fırçalarken şu dişlerin arka kısımlarına çok özen göstermediğimizi mesela fark ettim.
Biraz bu.
O uygulaması sayesinde, birazdan bunda da göstereceğim onu size. Uygulaması sayesinde ağzınız, yani dişlerinizin tamamını fırçaladığınızı kontrol edebiliyorsunuz. Uygulaması çok güzel yönlendiriyor. Ben mesela gerçekten ilk özellikle fırçaladığımda böyle dişimden ve hani pırıl pırıl olma sesi böyle geldi resmen. Yani hakikaten çok iyi temizliyor.
Gıcırdamak gibi bir şey.
Gıcırdamak, evet, bulamadım onu. Pırıl pırıl olduğunu hissediyorsunuz. Kesinlikle normal diş fırçasından daha iyi. Ben net, benim şahsi fikrim o ki sen de öyle herhalde düşünüyorsun.
Aynen.
Evet. Arkasında cihazın bütün özelliklerini bu arada birçok dilde yazıyor. Türkçe de var. Birazdan okuyacağım size onu. Şu yan tarafında basitçe kutuyu içeriğini gösteriyor bize. Birazdan zaten biz detaylarına bakacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu aldığımız Oral-B'nin Smart serisi. Smart 5. Bunun 6'sı da var bu arada. Eşim Smart 5'i tercih etti. Burada önce özelliklerinden bahsedelim size şöyle kısaca.
Arkadaşlar zamanlayıcısı var. 2 dakikalık bir uyarı var. Üzerindeki ışıkla sizi uyarıyor. Titreşerek ve ışık yakarak 2 dakikanız doldu diyor. Biliyorsunuz diş hekimleri minimum 2 dakika fırçalamamızı tavsiye ediyorlar. Fazlası bu arada daha iyi. Yani 2,5-3 dakika, işte 2 dakika doldu hadi bitirim değil. Mantık o değil. Basınç kontrolü az önce Efe size söyledi. Normalden fazla bir basınç uyguladığınızda birazdan göreceksiniz etrafında bir kırmızı ışık yanıyor. Dolayısıyla bu cihazımızda basınç uyarı sistemi var. Basınç kontrolü var. Akıllı yönlendirme var. Evet arkadaşlar, bu cihazımız Bluetooth sayesinde Oral-B'nin uygulamasına bağlanıyor. Apple Store'dan ve Google Play'den indirebileceğiniz. Onu da telefonumdan size göstereceğim eşimin. O uygulama sayesinde sizi yönlendiriyor. 5 tane modu var. Günlük temizleme, Pro temizleme ki Pro ismini Efe sever. Pro temizleme, hassas, beyazlatma ve diş eti bakımı şeklinde 5 tane modu bulunuyor. Bir tam şarjla da bu arkadaşımız 2 hafta boyunca size hizmet verebiliyor. Şimdi isterseniz babacığım hadi senden yardım alalım. Sedacığım böyle üstten bir şöyle babacığım şunu kaldır. Evet. Şöyle yatır. Bravo. Şöyle açalım. Ve yavaş yavaş çıkar bakalım. Çek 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 çek. Bravo. Bu kutuda başka bir şey var mı babacığım? Yok. Bunu kaldırabilirsin kenara. Ve arkadaşlar kutumuz bu şekilde geliyor. Şimdi kutunun içerisinden sırasıyla ürünlerimizi şöyle bir göz atalım. Bu kutuyu böyle koyalım. Birinci ürünümüz arkadaşlar ki ben bunun çok keyifli bir şey olduğunu düşünüyorum. Benim cihazımda da vardı. Efe'ye aldığımız cihazda yoktu fakat ona ayrıyeten sipariş verdik ve geldi.
Vermiştik.
Belki bu videonun sonunda onu da size gösteririz. Fakat burada kutunun içerisinden arkadaşlar böyle bir seyahat çantamız çıkıyor. Bakın diş fırçamızı buraya koyuyoruz tam ortasına. İki tane de yedek başlığı sağına ve soluna koyabiliyoruz. Bu bir taşıma kabı. Kesinlikle çok hijyenik. Onu söyleyeyim ve mutlaka olması gerekiyor. Dediğim gibi hani Oral-B'nin her ambalajından bu çıkmıyor. Kutu içeriğinden çıkmıyorsa eğer bunu şarjlı diş fırçası taşıma kabı şeklinde internet sitelerinden de bulabilirsiniz. Biz oğlum için aldık bir tane öyle mavi renkli. Bence çok şık. Dediğim gibi onu da belki size gösteririz bu videonun sonunda. Efe'cim bunu yana koyalım. Evet, düşürmeden, bravo. Ve Efe'cim bu nedir bir bak bakalım.
Şarj standı gibi gözüküyor.
Bravo. Aç bakalım babacığım. <laughs> Küçücük parmaklar olduğu için. <laughs> Dur ben yardım edeyim sana.
Açamadım.
Şöyle.
Tamam.
Ve bunu tabii aşağıdan da açmamız gerekiyor babacığım çıkması için. Buyurun.
Tamam.
Şimdilik kenara al onu. Ne işe yaradığını birazdan cihazımızı çıkardığımızda söyleriz. Peki bakalım. Şimdi asıl cihazımız bu. Babacığım bak bakalım, bu seninkinin aynısı değil mi?
Evet ama bir tek farklı yönü var. Benimkinin önünde bir tane Star Wars çizimi vardı.
Evet, evet.
Bununkinde yok.
Makine gerçekten Sedacığım Efe'ninkiyle sanırım aynısı. Sadece seninkinde Bluetooth bağlantı özelliği var. Çocuk versiyonunda, yani Star Wars Edition'da o Bluetooth özelliğimiz yoktu. Standımız şöyle bir babacığım izninle. Arkadaşlar bakın, cihaz böyle Bluetooth özelliğini gösteriyor. Burada şarj göstergeleri var. Şarj olup olma. Açma kapama düğmemiz var. Burada modlar üzerinde değil, uygulama üzerinden bakacaksınız. Arkada böyle bir kırmızı şeridimiz var. Babacığım ne işe yarıyor bu kırmızı şerit?
Çok bastırdığımızda yanıyor ve basınç azalıyor.
Evet, sizi yani basınç kontrolü yapıyor. Bir de babacığım şöyle arkadaşlar arkası, yani şöyle söyleyeyim, makine cihaz kalitesi çok iyi. Yani o kaliteyi hissediyorsunuz, biliyorsunuz Braun yapıyor bunları.
Evet.
Standa nasıl yerleştiriyoruz babacığım?
Hiç zorlamıyoruz. Direkt bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, zaten bir geometrik şekil yardımıyla bunu size yanlış, mesela şu şekilde koymanız engellenmiş. Bakın kesinlikle yerleştiremiyorsunuz bu şekilde koyduğumuz zaman. Dolayısıyla otomatik olarak bu şekilde koymanız gerektiğini de size söylüyor. Bu cihazımızdı. Şimdi bunun ne olduğuna bakalım. Aa Sedacığım bak buradan ne çıktı?
Ben merak ediyorum. Benden öyle bir şey çıkmamıştı.
Evet babacığım bu ne? Söyle bakalım, bu ne olabilir sence?
Telefon tutma kabı mı?
Bravo. O zaman hemen bir gösterelim nasıl tuttuğunu.
Ben sanırım anlamadım.
Bakın şöyle bir telefon standımız geldi.
Evet, anladım.
Dikey veya yatay konumlayabiliyorsunuz. Muhtemelen bunu diş fırçalarken değil de hani normal <laughs> hayatta daha çok, <laughs> sanırım eşim oradan bana böyle kaş göz yapıyor. Evet, normal hayatta daha çok kullanacak. Oradan anlayabiliyoruz. O zaman telefonumuz böyle dursun istersen.
Şuraya koyabiliriz.
Tamam, zaten birazdan oradan uygulama göstereceğiz. Bu arada Sedacığım çok şanslısın. Neden? Senin kutundan kaç tane şarj başlığı çıkmış?
Bir tane çıktı.
Pardon, fırça başlığı çıkmıştı.
Bir tane çıktı.
Benden?
Bir tane çıktı.
Peki annemden?
Kaç tane çıktı?
Ta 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 ta, iki tane.
Aa!
İki tane şarj başlığınız, fırça başlığınız var Sedacığım.
Ben anneler gününde sipariş verdik ya.
Evet, bu arada arkadaşlar onu da söylemeden <laughs> geçemeyeceğiz.
Alkışlıyorum anne.
Normalde biz bu şarjlı diş fırçası olayına Seda'nın Anneler Günü hediyesi olarak girdik. Fakat girmişken kendimize de aldık. İşin komik tarafı bizimkiler daha önce geldi. <laughs> Eşiminki o gün geldi. İki tane başlık var. Seda, ben bunları da yakından göstermek istiyorum. Neden onu söyleyeyim. Arkadaşlar bu Oral-B'nin daha doğrusu en güncel fırçası, daha güncel demeyeyim, en çok kullanılan fırçası, Cross Action dedikleri, günlük temizleme için kullanılıyor bu.
Bütün günlük temizleme işlemlerinizi bununla yapabiliyorsunuz. Standart diyelim daha doğrusu. Çapraz kıl teknolojisi falan var. Bu muhtemelen yani Cross Action, Oral-B Cross Action diş fırça başlığı diye baktığınızda göreceksiniz. Ve benim en çok merak ettiğim arkadaşlar diğer bir fırça başlığımız 3D White, yani beyazlatıcı fırça başlığı. Bunun tam şu ortasında bir beyazlatma sistemi var. Bunu da birazdan açınca size gösteriyor olalım. Şöyle iki tane başlığımızı. Bu arada Sedacığım beklediğine değdi. Bak iki başlık çıktı senden. <laughs>
Biz şanssız çıktık.
Babacığım bunlar neymiş? Bunlar arkadaşlar kullanma kılavuzları. Şöyle göstereyim. Biz zaten bu arada kullanma kılavuzlarını okuyan ve uygulayan bir aileyiz. Bunları böyle fırlatıp atmıyoruz ama zaten bu ürünün kullanım kılavuzunu okumuş gibiyiz şu anda.
Çünkü benimkiyle aynı gibi gözüküyor.
Evet, evet. Ve buradan çok güzel bir aparatımız çıktı. Bakalım bu aparat neymiş? Babacığım ne bu aparat?
Buraya bunu takabiliyoruz sanırım. Aa evet, takabiliyorduk.
Bravo. Bu şunun için yedek fırça başlıklarımızı burada muhafaza edebiliyorsunuz. Bakın bunun böyle bir kabı var. Kapağı var. Bu kapağını hemen burada takalım şimdi. Evet, taktım gördüğünüz gibi.
Oldu.
Fırça başlıklarınızı buraya. Bu benim cihazımdan da çıkmıştı. Ve bunu arkadaşlar o kadar rahat bir şekilde şunun üzerinden geçirerek takıyorsunuz ki muhteşem bir set oluyor. Onu da söyleyebilirim size. Bakın tık bu kadar.
Tabii.
Cihaz böyle duruyor. Seda, bir sürprizim daha var sana.
Aa, babacığım.
Ben de bilmiyordum bunu. Kaçıncı fırça başlığımız bu?
Yok artık, daha neler.
Üçüncü fırça başlığı çıktı.
Üçüncü çıktı.
Evet, bu fırça başlığı da Sedacığım bizim kutularımızdan çıkan, Efe'nin de kutusundan çıktı, benim de kutumdan çıkan sensitive, yani hassas, daha yumuşak. Belki ilk kullanımda daha faydalı olabilir çünkü şarjlı diş fırçalarında ilk kullanımda diş eti kanamaları oluyor, yani alışık olmadığımız için, ki bizde hiç olmadı bu arada. O yüzden belki de sensitive kullandığımız için, hassas fırça başlığını kullandığımız için olmamış olabilir.
Evet.
Üçüncü bir fırça başlığı çıktı Sedacığım şu şekilde. Bunları açmamıza gerek yok arkadaşlar. Zaten Oral-B'nin 4, 5 ya da 6 tane farklı fırça başlığı var ki bunların bilgilerine çok rahat ulaşabilirsiniz. Bunların ama en standart olanlarını ben size söyleyeyim. Cross Action burada çıkan fırça başlığımız. 3D White beyazlatıcı fırça başlığımız. Bir de bu var. Bu fırça başlığımız da arkadaşlar hassas, duyarlı fırça başlığımız. Bir de galiba günlük temizleme için olan vardı. Zaten şeyinde kullanma kılavuzunda da bu 4 tane fırça başlığının hangileri olduğu da yazar arkadaşlar.
Bir şey söyleyebilir miyim baba?
Şöyle bir tabii ki babacığım lütfen.
Bunu yanlış taktım. Geriye doğru açılıyor bu.
Ama şeyi doğru.
Yoksa aa.
Ben mi yanlış gördüm acaba?
Ama şeyi hani istesen de ters takamazsın babacığım. Çünkü tek bir yerde bağlantısı var. Bu arada geriye doğru açılmıyor, böyle açılıyor babacığım.
Aa, ben yanlış anlamışım.
Fırçamızın önü bu tarafta ya, ama güzel bir tespit. Bravo. Evet. Cihazla alakalı anlatacaklarımız bu kadar. Arkadaşlar şu şeyi bir... Sedacığım hangi diş başlığını, fırça başlığını kullanacağına karar verebilir misin şimdi?
Hassas.
Hassas olanı kullanalım. Tamam. O zaman babacığım aç bakalım onu. Yardımcı olurum eğer açamazsan.
Yok baba, öğrendim artık açmayı.
Bravo sana babacığım. O hemen bak, bravo, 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 bravo. İşte böyle babacığım.
Şöyle öne de açalım.
Açalım. Tamam, ben yardımcı olayım mı şimdi bundan sonrası? Şöyle bir fırça başlığı, hassas olanı kullanmaya karar verdi eşim.
Ha baba düştü.
Onu şöyle arkadaşlar bakın. Ön tarafı burası. Getiriyorsunuz. Bu arada şeyi unuttuk.
Şeyi takmayı unuttum.
Halka. Arkadaşlar hepsinden böyle bir halka çıkıyor. Onu sadece bunun böyle alt tarafına getiriyorsunuz. Tık diye takıyorsunuz. Sarı renk çıktı bundan. Bu arada benimki de sarı. Karıştırmamamız lazım Sedacığım ama sen kendi kabını kullanacaksın zaten. Bu şekilde bakın takıyorsunuz. Tık diye bir ses geliyor. Bitti. Çıkarırken de tık diye çekip çıkarıyorsunuz. Hemen şöyle bir takalım. Kendisi zaten belli bir şarjla geliyor. Şöyle çalıştırdığımız zaman
Çalışıyor.
ellerim temiz Sedacığım, merak etme. Az önce yıkadım. Bakın arkadaşlar. Uyarı bu. Ve tabii ki devir de düşüyor bunu yaparken. Şimdi bu böyle dursun. Bir de bu arada arkadaşlar şöyle bir durum var bakın. Evet. Bu arkadaşlar açma kapama düğmesi aynı zamanda modlar arasında geçiş yapan düğme. Fakat üzerinde herhangi bir sembol olmadığı için hangi modda olduğunu göremiyorsunuz. Bu durumda tabii zor. Hani en son hangi modda kullanmıştım falan, bunu tespit etmeniz çok zor. Bunun için de şimdi asıl şeye gelelim.
Uygulamamıza.
Uygulamamıza gelelim. Arkadaşlar ben hemen size göstereceğim buradan hangi uygulama olduğunu. Evet. Şöyle bir yaklaşabilirsek Sedacığım. Bakın şurada Oral-B'nin bir uygulaması var. Gördünüz değil mi? Bunu Apple Store'dan ve Google Play'lerden indirebiliyorsunuz. Şimdi bakın bu uygulamayı açtığınız zaman Oral-B Bluetooth'u kullanmak istiyor diyor. Tamam diyorsunuz. Bluetooth'umuz açık mı? Bluetooth'umuzu açıyoruz. Yani cihazımızın telefonumuzda Bluetooth'un açık olması gerekiyor. Sonra Sedacığım şöyle yaklaşabilirsen eğer ikisini aynı anda göstermeye çalışayım. Bakın şu anda Bluetooth'umuz açık ve uygulamayı açtık. Uygulamasına hoş geldiniz diyor. Uygulamanızı ve diş fırçanızı kurmak için gerekli adımları izleyin. Böylece diş hekiminizin önerdiği şekilde fırçalayabilirsiniz diyor. Başlangıç diyor. Basıyoruz buna. Arkadaşlar bakın burada diyor ki diş fırçanızı çalıştırmak için güç düğmesine basın. Güç düğmesine bastığım an Bakın diş fırçanız bulundu ve seanslar eşlendi, senkronizasyon yapıldı diyor ve devam et diyorsunuz. Kabul et ve devam et diyorsunuz. Bakın şu anda diş fırçanızın, bunu kapatalım. Arkadaşlar bakın fırçalama zamanlayıcısı uygulamada var. 2 dakikalık bir fırçalama süresi. Aynı zamanda ağzınızı 4'e bölerek hangi bölgeyi fırçaladığınızı görmenizi sağlayacak. Basınç uyarısını verecek size. Basıncı azaltın diyecek. Görüyorsunuz değil mi uygulamayı bu arada? Sonrasında arkadaşlar bakın günlük, haftalık, aylık ve yıllık olacak şekilde diş fırçalama performansınızı takip edip size koçluk yapacak bu arkadaş. Ve şuradan kapatarak şimdi şuna bir gelelim. Bakın arkadaşlar şimdi bunu bu arada Apple Health uygulamasıyla şey yapın diyor. Çok özür diliyorum. Bunu hemen şöyle bir size göstermeden yapacağım. İzin ver diyeceğim. Evet. Şimdi bakın bu aynı zamanda Apple Sağlık uygulamasıyla da arkadaşlar eşleşiyor ve Apple Sağlık uygulamasına da bu bilgileri gönderiyor. Onun dışında hatırlatıcı ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela dil temizliği bana her sabah, her öğleden sonra, her akşam hatırlat. Diş ipiyle temizliği hatırlat. Ağız çalkalamayı hatırlat şeklinde. Çalkalama suyu kullanılabiliyor biliyorsunuz. Bu şekilde hatırlatıcılar var. Mevcut fırça başlığınızı ne zaman, ne kadar eski. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü diş hekimleri minimum 3 ay kullanın diyor. Tabii bu günde 2 kere ve 2 dakikalık fırçalamalarla 3 aylık kullanın diyor. Tabii bu fırça başlıklarındaki bu tellerde, hani iplerde eskidiği zaman da değiştirebilirsiniz diyor. Ama 3 ayı geçirmeyin diyor. Bakın hatırlatıcı ayarına girdiğinizde eğer bildirimleri açıp izin ver deyip ben bunu yeni aldım diye işaretlediğiniz takdirde o size diyor ki 17 Ağustos tarihinde bunu değiştirin. Bunu da açmış olduk arkadaşlar. Şimdi fırçalamaya girmek istediğiniz zaman bunu bu şekilde açıyorsunuz. Bakın bu arada aşağıda haberler devam ediyor. Ve cihazınızı başlattığınız an, bakın ekrana baktığınız zaman cihazınızı başlattığınız an bakın sayaç kendiliğinden başladı. Gördünüz mü? Şu anda günlük temizlik modunda olduğunu söylüyor. Ben buna bir kere bastığımda Pro Clean'e geçti. Gördünüz mü? Bir kere daha bastım, hassasa geçti. Bir kere daha bastım, beyazlatmaya geçti. Bir kere daha bastım, masaj, diş eti masajı bu. Bir kere daha bastım, bitti. Gördün mü? Tekrar bastım. Bakın günlük temizlikle açmış oldu. Peki ben her seferinde modlar arasında geçiş mi? Bu arada bakın şöyle bir elime basınç uyguladığım zaman uygulamaya dikkat edin. Bakın uyardı, gördünüz mü? Uygulamayı. Uygulamayı bakın. Basınç fazlasını uyardı.
Şimdi bu günlük temizlik, mesela ben bunu her seferinde kapatırken modlar arasında gezinmek zorunda mıyım? Tabii ki değilim. Kapatırken eğer böyle basılı tutarsanız direkt diğer modlara geçmeden kapatıyor. Açtığınız zaman tekrar günlük temizlikten açıyor. Ama basılı tutmayıp tek tek basarsanız modlar arasında geçiyor. O yüzden günlük temizlik, diş fırçalamanızı bitirdiniz. Basılı tutup kapatıyorsunuz. Ve buraya geliyorsunuz uygulamaya arkadaşlar. Bitti diyorsunuz ve bu sizi kaydediyor. Bu arada kaydettiğiniz seanslar arasında silmeler de yapabiliyorsunuz. Mesela biz şu anda bunu bir deneme seansıydı. Bu 53 saniyelik arada basınçlar falan var. Ben mesela bu seansı sileceğim. Eşim birebir kullanmaya başladığında seansları da buradan takip edecek. Tabii her seferinde telefonunu getirmesi gerekecek. Bu arada hayatım, senin bu standı kullanmana gerek yok. Benim cihazdan çıkan biliyorsun aynaya sabitlenen bir telefon tutucu vardı. Orada da kullanabilirsin. Evet, bizim aktaracaklarımız bu kadar. 3 tane başlık çıktı bunun içerisinden. Cihazımız böyle bir yedek başlık banyonuzda kullanmak için saklama kabıyla şarj standı. Aynı zamanda bir seyahat çantamız çıktı. Bu arada kapatmadan hemen şu seyahat çantasını da çok hızlı göstereyim nasıl uygulandığını. Şöyle yaklaşabilirsen Sedacığım. Ben de tabii bunu öğrenmeye çalışıyorum ama.
Nasıl oldu baba?
Öyle mi?
Aa, buldum.
Ha şöyle.
Aynen.
Evet. Şöyle bakın. Dik bir pozisyon. Altını yerleştirdik. Fırçanın burasını sabitledik. Şuraya da yedek başlığımızı koyduk arkadaşlar. Bakın tık diye zaten oturdu. Bir tane de başlık buraya koyabiliyorsunuz. Bu şekilde hop kapattık ve bakın ne kadar hijyenik bir taşıma kabı. Bu tabii yıkanabiliyor. Böylece bu arada bakın hava alması çok önemli bu tarz kabların. Hem burasında hem ön tarafında hava delikleri var. Benim taşıma kabımda da var. Efe'ye aldığımız taşıma kabında da var. Göreceğiniz üzere bu taşıma kabları hem hijyenik hem de hava geçirgen bir şekilde taşıyor. Sedacığım telefonu ben bir saniye alayım. Efe'ye aldığımız şarj taşıma seyahat kabını da getirirsem bir onu da gösterelim, kapatalım videomuzu. Bir iki dakika ver bana. O dolaptan sana zahmet getir. Onu da bir gösterelim. Çünkü kutusundan çıkma olayı hepsinde yok. Ama bu sizin seyahat taşıma kabı kullanmayacağız anlamına gelmiyor. Efe'cim evet, senin yorumlarını alalım son.
Ben sadece bir şey üzüldüm. Bizimkinden niye bir tane de çıktı? Anneminkinden 3 tane çıktı bilmiyorum.
<laughs> Duyuyor musun Seda? <laughs> Sedacığım şunu tekrar vereyim sana.
Bu da benim taşıma seyahat kabım.
Şu şekilde. İnşallah kapatmıyorumdur.
Baba bunu ben gösterebilir miyim arkadaşlarımıza?
Evet. Evet, bu da mesela Efe'ye hepsi buradan aldık bu seyahat kabını arkadaşlar. Dediğim gibi kutu içeriğinden çıkmıyordu. Bunu sipariş verdik. Bakın şu tarafından arkadaşlar hava alabiliyor. Yani bu kabların hava alması çok önemli. Şöyle basıp açıyorsunuz. Şu şekilde bakın.
Buraya cihazı kendisini, buraya da iki tane yedek başlığını koyuyorsunuz. Güzel tarafı ne arkadaşlar? Bunların hepsinin yıkanabiliyor olması bakın.
Çıktı.
Çıkarıyorsunuz, yıkıyorsunuz ve yerine yerleştiriyorsunuz. Bu kadar basit. Dolayısıyla hijyenik olarak da gayet sağlıklı olduğunu söyleyebiliriz. Babacığım son söyleyecek bir şeylerin var mı? Ufak ufak kapatalım videomuzu.
Kandillerinizi kutluyoruz.
Evet, kandiliniz mübarek olsun bu arada. Hepinize teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın bu arada.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.